Allosaurus, yaklaşık yüz elli beş ila yüz kırk beş milyon yıl önce Jura döneminin sonlarında yaşayan, dönemin en büyük ve en etkileyici avcılarından biriydi. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk fosili keşfedildi ve o günden itibaren paleontologlar için önemli bir araştırma konusu oldu. Fosilleri özellikle Kuzey Amerika'da bolca bulunmuştur ve bu bölgede Jura döneminin avcı dinozorlarının ekosistemine dair birçok ipucu sunar. Allosaurus'un boyutları oldukça etkileyiciydi. Yetişkin bir Allosaurus genellikle sekiz ila on iki metre uzunluğunda ve iki ton ağırlığındaydı. Ancak fosil kayıtları bazı bireylerin bu ölçülerden daha büyük olabileceğini gösteriyor. Güçlü arka bacakları sayesinde hızlı hareket edebiliyor ve avını kovalayabiliyordu. Bu yetenek, onu zamanının en etkili avcılarından biri haline getirdi. Allosaurus'un başı yaklaşık doksan santimetre uzunluğundaydı ve bu başın her iki yanında çıkıntılı kemikler bulunuyordu. Bu kemik yapılarının çiftleşme ritüellerinde, tehdit gösterilerinde veya diğer Allosaurus bireyleriyle olan çatışmalarda kullanıldığı düşünülmektedir. Ağzındaki yaklaşık altmış testere benzeri diş, avını parçalamak ve hızlıca tüketmek için mükemmeldi. Dişlerinin sürekli yenilenebilmesi, avlanma sırasında kaybedilen dişlerin hızla yerine gelmesini sağlıyordu. Allosaurus tamamen etçil bir dinozordu ve genellikle büyük otoburlarla, özellikle Stegosaurus gibi zırhlı dinozorlarla ve Diplodocus gibi uzun boyunlu dinozorlarla besleniyordu. Paleontologlar, Allosaurus'un avlanma stratejileri konusunda ilginç bulgulara ulaşmıştır. Tek başına avlanmasının yanı sıra bazı durumlarda grup halinde avlanabileceğine dair kanıtlar da bulunmuştur. Bu, avlarını daha kolay alt etmelerine olanak sağlıyordu. Buna ek olarak, Allosaurus'un çene yapısı oldukça esnekti. Çenelerini geniş bir açıyla açarak avının büyük bir kısmını tek seferde ısırabiliyordu. Çenelerindeki güçlü kas yapısı, güçlü bir ısırma kuvveti sağlıyordu. Ancak bazı bilim insanları, Allosaurus'un daha çok bir kesici veya dilimleyici gibi avını yaralayarak etkisiz hale getirdiğini düşünüyor. Allosaurus'un yaşadığı ekosistem, büyük otobur dinozorlar ve diğer etobur avcılarla doluydu. Ancak Allosaurus'un zekası ve çevikliği ona diğer avcılardan üstünlük sağladı. Buna rağmen bu dev avcı Jura döneminin sonunda büyük olasılıkla çevresel değişiklikler ve diğer türlerle olan rekabet nedeniyle yok oldu.
Bugün Allosaurus yalnızca fosillerde yaşamaya devam ediyor. Paleontologların yaptığı çalışmalar bu devasa avcının Jura dönemi ekosistemine dair önemli bilgiler sunmasını sağladı. Allosaurus, gücü, zekası ve avcılık yetenekleriyle tarih öncesi dünyanın en korkulan yırtıcılarından biri olmaya devam ediyor.